Arkadaşlar şu anda Kahramanmaraş'tayım. Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ın daha önceden duyurduğu yardımların ete kemiğe büründüğünü görüyoruz burada. 2000 kişinin yaşayacağı bir konteyner alan inşa ediliyor. Bulunduğumuz noktanın zemininde ciddi bozukluklar vardı. Önce iş makinalarıyla bu zemin bozuklukları giderildi. Yerlerin altyapı çalışmaları yapıldı. Artık zemin tamamen bitmek üzere ve tahmin ediyoruz ki günler sonra buraya konteynerlar yerleştirilmeye başlanacak. Bu konteyner kentin içerisinde çocuklar için özel alanlar var. Hanımefendiler için özel alanlar var. Büyük bir aşevi yapılıyor yine burada. Bu vatandaşlarımızın hayatlarına, yaşamlarına, en azından kalıcı konutlarına ulaşana kadar sağlıklı bir şekilde burada yaşayabilsinler diye biz de size gördüklerimizi aktarmaya devam ediyoruz.